Ben Işıl Mete.
Ben Alp İlkman, enteresan bilgilere hoş geldiniz.
Enteresan bilgilere hoş geldiniz. Bir metro istasyonunda soluduğumuz havanın %15'ini insan derisi oluşturmaktadır.
Marilyn Monroe'nun altı parmağı olduğunu biliyor muydunuz?
İnsan midesi 2 haftada bir iç zarını yenilemek zorundadır. Aksi halde kendi kendini sindirir.
Eğer horlayan bir yakınınız varsa ve geceleri bazen sustuğunu duyuyorsanız
Ben dürttüğüm içindir.
<laughs> muhtemelen rüya gördüğü içindir. Çünkü bir insan hem horlayıp hem de rüya göremezmiş.
İnsanlar 300 kemikle doğarlar. Yetişkin olduklarında ise bu sayı 206'ya iner.
Eski Mısırlıların kedileri öldüğü zaman kaşlarını kazıyıp yas tutarlarmış.
Enteresan. Peki sizce hangi bilgi enteresan?
Ya da hangisi enteresan değil?
Yorumlarda bekliyoruz.
Bekliyoruz.